Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, dünkü videomuzda bahsetmiştik. Artık savaşımız Dol Guldur çevresinde olmakta. Şu anda 6 kardeşlik burada. Dino, Seed, UTTP, Only, Dino, pardon Chaos Seed, Dinosaur, bir de biz. Hepimiz buradayız şu anda. Savaşmaya devam ediyoruz. Ben de şu anda yeni bir komutan yaptım gene. <laughs> Durmadım. Şöyle güzel bir Faramir yaptım. Sadece kaskımızı fullleyemedik. Onu da fullleyeceğiz yakında inşallah. Bakalım şimdi gönderiyoruz. İnsanlarla birlikte arkaya T4 okçu koyduk. Elf. Bakalım verim alabilecek miyiz? İstediğimiz vuruşu sağlayabilecek mi? Evet, şunu da bir alalım. Ki bağlantılar otursun. Çok aktif sayısı var. Fazla kişi var. Ekran artık ister istemez kasmaya başlıyor. Telefonun yetersiz kaldığını anlayabiliyorum artık gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü oyun sürekli güncelleniyor. Oyun sürekli güncellendiği zaman da ister istemez telefon yetersiz kalabiliyor. Kaydı telefondan arıyoruz. O da ister istemez etkiliyor. Velhasıl kelam işte işler böyle. Şu anda Gimli ile yol yapıyoruz. Faramir'in bir enerjisi vardı. Dedik bunu bir deneyelim. İstediğimiz verimi verecek mi? En azından bağlantıları bir oluşturalım. Tamamdır. Bir de şuraya atalım. Şu toprağı da alalım. Bir de bakalım raporlarda neler var. Evet, bir Sunint vs Dvarin kaçınılmaz bir son. Yani Dúnedain veya ölüm getirenler olmadığı sürece şey yok. Şansı yok. İyi vs iyi sevmiyorum ya. Gerçekten yani No RP çok sıkıntılı. Hazırlığını yapamıyorsun. Çok büyük item istiyor. Çok karmaşık item istiyor. Bu sebepten dolayı ister istemez. Şaka mı lan bu? Lan bir tane enerjimiz vardı. Onu da arayan verdiniz. Allah sizi kahretmesin değil mi?
Lan bir Faramir deneyek dedik. Neyse zar biri gelip vurur. Şimdi şurada bir Sauron var. Bu Sauron'a bu Gimli'yle vurmak istiyorum. Ya da toplu saldırıya dahil olmak istiyorum. Aynen toplu saldırıya dahil olalım. Allah sizi kahretmesin. Dedik Faramir'i bir deneyek vurak. Ne demeç vuracak, ne yapacak? Ortadan da defans açan vardır büyük ihtimal. Şöyle birleştirek de bari yakından bakalım dur. Boş yere gönderdik oraya. Şuna öyle bir şey var mı ya? Şansa bak. Neyse Gimli'den belki güzel bir rapor çıkar. Bok çıkar da işte. Gene de şansımız deneyek. Hayret. Hayret. Şaşırtıyorsun bizi. Kesin item mitem yoktur. Hayret. 260k vurmuşuz. 318k yemişiz. Komutan birimi olarak güzel. Bakalım. Oo iyiymiş lan. Bence güzel. Faramir'e üzüldüm ya. Ne güzel yani bir tane vuruş yapacaktık. Deneyecektik. Hah koruma açtın. Lan adam gibi adamsın ya. Vallahi biz de bak. İstiyorduk ki şuradan bir demeç görsün izleyici kardeşlerimiz. Bakalım ne etki verecek. İnsan birim hasarı var skill'lerinde. T4'leri de koyduk. Dedik en azından güç olarak destek versin. Okçu birimleri hasarını fazla yükseltebiliyoruz. Şimdi bakacağız, dur bakalım. Yalnız Gimli'yi geri çekmemiz lazım. Yoksa müsaade etmezler. Kime denk geldik? Gimli'ye denk gelmişiz. 250k çakmış bize. Biz ona 160k çakabilmişiz. Ha Gimli iyiymiş ama. Ha, deniyoruz. Sonuçta tankımız yok. Şu an inisiyatifi kullanıyor ilk iki tur. Tank lazım, tank. Öne tank lazım. Sen dön geri. Sen de dön geri.
İlk iki turda vurdu. O zaman ne yapmak lazım? Okçu sayısını yükseltip kuğuları koysak ön tarafa. İki okçu mu koysak arka arkaya? Ön tarafa kuğu koyabiliriz. Şöyle bir şey yapalım, dur. Seni iptal edelim. 600 kuğu yapsak. 1000 T4 olabilir. Denenebilir. Ya da T4'lerin yerine, gerçi burada ne veriyor? Sersemletme, kovalama alır demiş %100. Bu da paçayı kurtarma veriyor. Şöyle yapalım. Böyle bir deneyek bakayım bir. Burada en çok hasarı kim vurmuş? Neredeyse kafa kafaya. Olsun, deneyeceğiz, göreceğiz. Burada araya gitmiş. O Gandalf'tan sonra bana çakmış. İyi çakmış. Bakalım. Tehlikeli sahneler. Takipte kalın gençler, savaş devam ediyor.